Artan işsizlik oranı, çifte maaşlı bürokratlar, esnafın durumu. Siyaset ekonominin gidişatını tartışmaya devam ediyor. İktidar sözcülerinin tersine muhalefet ekonomik krizin derinleştiği görüşünde.
Neymiş? Millet açmış. Aç olarak dolaşanları buyurun siz de doyuruverin.
Zaten seni doyurmak bir sorun. Türkiye'nin temel sorunu seni ve beslemelerini doyurmak. Doyuramıyoruz ya. Milyarları, dolarları veriyoruz. Doymuyorsunuz kardeşim ya.
Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın muhalefeti hedef alarak söylediği aç varsa siz de doyurun sözüyle başlayan polemikte CHP lideri Kılıçdaroğlu hedefini Erdoğan'a aldı, sözünü sakınmadı. Çekil restini çekti Erdoğan'a.
Bizim doyurmamız için senin oradan çekilmen lazım kardeşim. Oradan ayrılman lazım. İzzet-ü ikbal ile ayrılman lazım.
Biz ne gerekiyorsa bütün imkanlarımızı seferber ederek bunları yaptık.
Namuslu açı doyurmak kolaydır. Karnı doyduğu zaman dua eder, teşekkür eder ve ayrılır. Ama hırsız olan açı doyurmak mümkün değildir.
CHP lideri açlık ve açları doyurma polemiği üzerinden kamuda çift maaş alan bakan yardımcılarına, bürokratlara getirdi sözü. Bir de dikkat çeken örnek verdi. Merkez Bankası'nda arkeolog meclis üyesi var dedi. 128 milyar dolara gönderme yaptı.
Bir kişi düşünün, karısı Cumhurbaşkanı Başdanışmanı. Arkeolog ama Merkez Bankası banka meclis üyeliğine seçiliyor. Ne işi var arkeoloğun Merkez Bankası'nda? Paranın tarihini mi araştıracak? Kazı mı yapacak Merkez Bankası'nda? 128 milyar doları mı arayacak orada?
Ekonomi siyasetin en sıcak başlığı. Muhalefet il il geziyor. Esnafın, çiftçinin, emeklinin, öğrencinin derdini dinliyor. Ekonomik kriz var tespitiyle vatandaşın geçinemediğini, açlıkla mücadele ettiğini söylüyor.
Hayat pahalılığı almış başını gidiyor. Başını yastığa aç koyan vatandaşlarımızın sayısı hızla artıyor bu memlekette. İşsizlik rekor üzerine rekor kırıyor. Ekonomide kriz var, çoklu kriz. Her alanda kriz var.
Başkanım bakın ben çorap satıyorum. Evimi geçindiriyorum. İki oğluma bir kızım var. Ben nasıl yapacağım? Bana çıkmış diyor ki helallik istiyor. Ben ona helallik melallik vermiyorum ya. Kirayı veremedim başkanım işte. Zorsundum, tükendim.
Ekonomik nitelikli sızlanma ve şikayetler konjonktüreldir ve geçecektir.
Deva Partisi lideri Ali Babacan da sık sık ekonomi üzerinden hedef alıyor iktidarı. Eleştirilerine karşı Cumhurbaşkanı Erdoğan isim vermeden başbakanlık dönemini hatırlatarak Babacan'a çatmıştı. Babacan o görüntüler üzerinden yanıt verdi.
Bir başbakan onay vermeyecek, sen kalkacaksın bir bakan olarak adım atacaksın.
Bunu bana diyor, beni kastediyor. Değerli arkadaşlar, o dönemde bu kurumların bağımsız çalıştığını unutuyor. Onayına ihtiyaç yok ki. Bu kurumlar zaten doğruyu yaptı. Biz onlara siper olduk. Bu kurumların önüne set çekerek kendisinin müdahalesine izin vermedik. Bunun için başarılı olduk. Bunun için enflasyon düştü. Talimatla da iş yapmıyordu o dönemde Merkez Bankası.